Nasıl atladığını ben çektim. Abo dur lan bir. Kim oğlum? Eşyalama. Ana. Gördün mü? Hı işte. Atladığını ben çektim. İtfaiye şeyi ya, ev sahibinin buraya
Baba, baba, yan taraftan girebilirsin oradan.
Geri çekil! Çekil geri!
İçeride başka kimse var mı? Bir kişi olduğu söyleniyor.
Bak bir saniye, bir saniye.
Korkuyorum, korkuyorum.
Tamam korkma, ben sağlıkçıyım.
Korkuyorum, korkuyorum. Ederim buradan, korkuyorum.
Zehra, Zehra.
Korkuyorum dedim. Ağlıyorum ya da korkuyorum ya.
Tamam bak bir şey söyleyeceğim. Tamam biraz oksijen vereyim, tamam mı?
Allah'ım, hayır öldürecekler bana, bir yapayım.
Biraz şu oksijeni vereyim, gel.
Korkuyorum, geri Aaaa! Uzatamıyorum. Hayır.
Seni
Yapamazsınız.
Gel bakalım.
Sırf o çantalar için yapıyoruz. O yaktınız o binayı. Çantalar olmadan hiçbir yere gitmiyor burada şimdi.
Ayağım.
Benim çantamı getirin. Niye yaptığınızı biliyorum. Binayı yaktınız lan. Ben her zaman hastanede.
Seni sedye alayım.
Üstü başım pis orada kalamam öyle bir şey.
Evet. Ablacığım bak çantan geldi. Çantan geldi. Hastaneye gidiyor muyuz?
Hayır o değil. Bir tane olacak benim beyaz çantam olacak. Onu bulun. Hayır. Bilerek yapıyorsunuz. Hep böyle yapıyorsunuz. Önemli bir şey mi oldu mu onu saklıyorsunuz. Kim aldı gene arkadan dolandırıyor? Adliye mi vereceksiniz?
Bu çantayı demiyorum.
Yangın nasıl çıktığını bilmiyorum kardeşim.
Evet.
Ben üç aydır her gün iki günde bir karakola gidiyorum.
Evet.
Burada kalanları şikayet ediyorum. Yakala diyorum karakola. Tam dört gün önce burada hemen adamlar çıkarttım. Polisi teslim ettim. Bina bizim. Dededen kalma. Her gün var burada da. Oldu.
Ev yanıyordu. Bayan vardı içeride. Ev, evin sahibine telefon açtı. İtfaiyeyi aradık. İtfaiyeler geldi. Bayan içerideydi. İçeriden iyice hani alevler çık sarmaya başlayınca bayan aşağıya atlamaya başladı. Atın dedik biz de. Atladı o. Üç kişiydiler. İki tane erkek vardı. Erkeğin ikisi o bir taraftan gitti. Dışarıdan çıktı daha doğrusu. Bayan da oradan aşağıya atladı.
Balbey Mahallesi kale içinden sonra surların dışında kurulan ilk Türk mahallesi. Tarihi mahalle. Her gün bir konak yanıyor. Tarihi eserler böyle bir bir kül olup gidiyor. Yani biz mahallemize derhal ciddi anlamda bir mobese sistemi istiyoruz. Bekleye, beklemeye dayanacak gücümüz kalmadı. Özellikle böyle metruk evlerde yatağını yorganını alan bağımlı bağımsız kişiler geliyor burada yatıyor kalkıyor. İki gün önce zaten yukarıda ayrı bir konak daha yandı. Normalde gene nereden baksan iki yüz elli yıllık var. Tarihi bu meşhur Sırrı Paşa'nın konağı diyorlardı buna.